Bugün bu güzel ürünlerimizle Usta Kasap'ın çıkardığı yeni seri kuşbaşı but ve kuşbaşı göğsü kullanarak geçmişi Edirne Sarayı'na, Osmanlı mutfağına dayanan Ballı Mahmudiye'yi yapacağız.
Ramazan'da mutfaklarda tempo gerçekten çok yüksek. Şenpiliç Usta Kasap ürünleri doğranmış, kullanıma hazır şef.
Evet.
Evet, o yüzden bize de mutfakta zamandan büyük bir tasarruf sağlıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü burada iki tane faktör var. Bir tanesi ürünler eşit olduğu için hepsi aynı anda pişecek. Bu bize büyük bir avantaj sağlayacak. Hem maliyet açısından profesyonel ortamlarda da olsa, evlerde de olsa bu çok önemli. Artı bir de tabii sunumda görsel açıdan bize hoş bir görüntü sağlayacak. Peki nasıl hazırlanıyor bunlar?
Çok güzel bir soru şef. Şenpiliç'i entegre tesislerinde yüksek teknolojiyle el değmeden hazırlanıyor.
Süper. Bu çok önemli çünkü hijyen gıda konusunda çok önemli.
Evet, hem çok önemli.
Özellikle tavuk dediğimiz zaman daha da dikkat etmemiz lazım. O yüzden güvenilir bir markayla çalışmak da çok önemli burada.
Kesinlikle. Bugün ne yapıyoruz şef?
Bugün bu güzel ürünlerimizle Usta Kasap'ın çıkardığı yeni seri kuşbaşı but ve kuşbaşı göğsü kullanarak ve güzel malzemelerimizle beraber geleneksel bir yemeğimiz olan ta geçmişi Edirne Sarayı'na, Osmanlı mutfağına dayanan Ballı Mahmudiye'yi yapacağız.
Oh, şahane bir yemek. O zaman neyle başlıyoruz ilk önce?
Önce hemen soğan ve sarımsağımızı klasik doğrayarak başlayacağız.
Hadi başlayalım. Ben de tenceremi hazırlayayım.
Hemen soğanla başlıyorum. Böyle yahni tarzı bir yemek olacağı için böyle çok küçük küçük doğramayacağım. Tavuklar büyüklüğünde doğrayacağım soğanları. Şöyle küp küp. Evet, şöyle yarım soğan kullanacağız. Biraz da sarımsak ekleyeceğim.
Şef, böyle görüntüsü bile şu anda malzemelerin bence iştah açıcı.
Değil mi?
Besleyici de bir tarif aynı zamanda.
Aslında evet, burada ürün çeşitliliği de çok fazla. Diyetine dikkat edenler için farklı ürünleri birleştirerek işte balımız var, kuru üzümümüz var, bademlerimiz var, kayısımız var gibi. Aslında dediğim gibi demin de geçmişte çok kullanılan malzemeler bunlar. Nedense sonra günümüzde biraz azalmış ama şimdi tekrar tekrar popüler olmaya başladı.
Biz bugün size hatırlatıyoruz malzemeleri tekrar. Böyle diyet dedin ama ben şimdi olsam evde bu yemeği yaparken yanına mutlaka da bir pilav yaparız değil mi?
Aynen. <laughs> Tabii canım.
Eminim ki siz de yapacaksınız pilav.
<laughs>
<laughs> Şöyle güzel tereyağlı bir pilav.
Güzel bir bulgur pilavı diyeceğim ben ama ya. Benim favorim bulgur pilavı.
Sen evet biliyorum bulgur pilavı senin favorin.
<laughs> Yavaştan da pişirmeye de başlayalım istersen. Ben doğradım.
Evet.
Sen de yavaş yavaş bunları soteleyerek işimize başlayalım.
Tamam. Başla. Biraz zeytinyağı koyuyorum.
Ben her zaman hem zeytinyağı hem tereyağı beraber kullanıyorum. Tarifte olmasa da hep ekliyorum tereyağı.
Şef zeytinyağı koydum. Dediğin gibi biraz da tereyağı ekliyorum.
Biraz da tereyağı eklersek daha lezzetli olacak. Ben de şöyle soğan ve sarımsağı sana vereceğim.
Şimdi yavaş yavaş böyle kokular çıkmaya başlasın mutfakta.
Ya zaten sarımsak vazgeçilmezimiz her zaman yemek yaparken.
Kesinlikle. Böyle Ramazan'da daha tencere yemeklerine yöneliyoruz değil mi şef?
Tabii ki ister istemez çünkü bir de hele kışa denk geliyorsa Ramazan tabii insanlar ekstra üşüyorlar. O enerjiyi almak için, kendilerini güçlendirmek için daha bir sulu yemekler, güçlü yemekler, proteinli yemekler tercih ediliyor elbette ki.
Tercih ediliyor, evet. Osmanlı'da da gerçekten böyle tarifler çok fazla saray mutfağında.
Çok. Evet, ben bu arada kayısılarımızı doğrayacağım.
Kayısıları da doğru sen.
Çok küçük küçük değil, şöyle ikiye bölsek yeter.
Biraz böyle iri iri içinde de kalsın istiyorsun değil mi?
Kalsın böyle, evet.
Görsel de güzel çıksın aynı zamanda.
Görsel gelsin, ağza gelsin. Bademlerimiz çiğ badem olduğu için onları da kavuracağız. Ben şöyle biraz atayım.
Evet, böyle birazcık renk alsınlar isteyeceğiz.
Aynen. Kabuksuz çiğ badem kullanmak önemli burada. Yine dolmalık fıstık da kullanacağım.
Evet, aslında yemek yapmak böyle küçük püf noktalarına dayanıyor ama gerçekten çok önemli.
Kesinlikle.
Eğer burada kavrulmuş bir badem kullanırsanız tekrar kavrulacağı için ağır bir aroma verecektir. O yüzden çiğ badem çok önemli.
Evet, biraz da ceviz.
Oh, çok güzel.
Dediğim gibi bir orijinal tarifte hepsi yok ama bunları biraz da ben ekliyorum.
Evet.
Hoşuma gidiyor böyle şeyleri kullanmak bol bol. Onlar biraz renk aldıktan sonra Şenpiliç Usta Kasap'ın güzel kuşbaşı bonfilesi ve kuşbaşı butunu kullanacağız. Böylelikle hem siyah etten lezzet alacağız hem beyaz etin o güzel lezzetini alacağız. Böylelikle zengin bir yemeğimiz olacak.
Şef, onları doğramayacaksın değil mi bugün?
Hayır, bunlar aslında hepsi hazır doğranmış, güzel hijyenik koşullarda, fabrikada, el değmeden.
Hepsi doğranmış hazır.
Hepsi eşit boyda. Böylelikle bu da bize ne sağlıyor aslında yemek pişirirken, hani ben de hep derslerde öğrencilere bunu anlatıyorum. Her şeyi eşit boyda kesmeye çalışıyoruz ki hepsi aynı anda pişsin. Önce biraz butlardan başlıyorum.
Tamam. Yani cevizin mesela o kokusu geldi.
Evet, süper. Zaten yemek yaparken öyle olmuyor mu? Bir şey hazır olduğu zaman kokusu çıkıyor ve haber veriyor sana artık bir şey yap.
Evet. Kesinlikle. Yemekle konuşun diyorum ben de hep.
<laughs> Konuşun değil mi?
O size söylüyor ben pişiyorum. Yavaş yavaş beni karıştır.
Evet, o his önemli.
Evet. Şimdi şef tavuklar böyle biraz hafif pembeleşsinler.
Evet. Güzelce pembeleşsin. Yavaştan yavaştan baharatlarını da eklemeye başlayabiliriz. 2 tane karanfil ekleyeceğim böyle. 2-3 tane. Değişik bir aroma verecek bize. Aynı zamanda tarçın. Tarçın ilginç bir baharat.
Çok.
Geçmişte çok fazla kullanıyorlar. Hatta sofrada tuz, biber gibi tarçın bulunuyor ve bütün yemeklerin üstüne koyuyorlar. Biraz da tuzumuzu ekleyelim.
Her attığımız malzemede kokular böyle beni büyülüyor.
Süper.
Kavurmaya devam ediyorum ben.
Tamam. Biraz üzüm ekleyeyim ben de bu arada kuru üzümlerden. Bu arada siyah da olabilir üzüm. Hani kuru olduktan sonra.
Kuru erik de koyabilirsiniz.
Kuru erik süper fikir aynen. Kayısılarımızı da koyalım. Şuradan balımızı ekleyelim.
Yemek tüm zenginliğini şu anda bize gösteriyor.
<laughs>
<laughs>
Şöyle güzel balımızı da koyduk. Suyunu ekleyeceğiz. Sonra kapağını kapatacağız. O kendi kendine tavuklar pişene kadar zaten duracak. Yaklaşık 15-20 dakikada doğranmış tavuk kullandığımız için çok daha çabuk pişecek.
Çabuk pişecek.
Bunu Ramazan'a özel yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi tabii büyük şehirlerdeki insanların birçoğu çalışıyor.
Evet.
Trafikte evlerine anca ulaşıyorlar. Hızlı bir şekilde en güzel yemeği nasıl yaparız'a güzel bir tarif oldu bence. Şöyle hop, çok da fazla koymadım.
Sulu olsun istemiyorsun.
Güzel. Şöyle bir tıkırdadıktan sonra klasik kapağını kapatalım. Kendi kendine güzelce yumuşasın.
Şuradan kaynamaya başladı kenarlardan.
Süper.
O yüzden kapatıyorum kapağını ve yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz.
Pişmeye bırakıyoruz.
Evet, şimdi tarifimiz hazır. Sıra geldi servise.
Servise.
En güzel bölüme geldik.
Evet, ne kadar sürdü? Yaklaşık herhalde 20 dakika, yarım saat diyebiliriz değil mi?
Evet, 20-25 dakika.
Tavuklar çabuk pişti. Çok güzel böyle suyu da çekti. Gerçekten çok güzel kokuyor.
Çok güzel bir yemek oldu mu diyor bize şu anda.
Değil mi?
Ellerine sağlık şef. Şöyle.
Bence iftara da çok uygun bir yemek oldu. Dediğimiz gibi demin özellikle bu sene kışa denk geliyor Ramazan.
Kesinlikle.
Böyle soğuk günlerde hem iç ısıtacak hem enerji verecek güzel bir iftar yemeğimiz oldu.
Evet, güzel, besleyici bir tarif.
Besleyici.
Çok doldurmuyorum şef.
Tabii tabii başka şeylerimiz de olacak sofrada <laughs> çünkü.
Evet. Hem böyle küçük bir şef dokunuşu da yapacağız.
Evet. Ben de dediğim gibi aslında orijinal tarifinde yok ama yani nar çok seviyoruz tabii ki ve bu tabakta çok güzel olacağını düşündüğüm için biraz narla süsleyeceğim.
Çok yakışacak hem şu anda hemen böyle tabağın aslında görselini değiştirdi.
Değil mi?
Hep deriz ki şefin son dokunuşu diye bir şey vardır. Aslında o şefin son dokunuşu tabakları böyle değiştirir, güzelleştirir.
Kesinlikle.
Şefim, şahane oldu yemeğimiz.
Evet. <laughs> Beraber güzel bir yemek yapmış olduk.
Biz yaptık diye demiyoruz. <laughs> Bugünkü tarifimizde Şenpiliç Usta Kasap'ın kuşbaşı but ve kuşbaşı göğüs etlerini kullandık.
Aynen.
Hem çabuk pişti tarifimiz hem de çok güzel bir görsel verdi bize. Siz de Şenpiliç Usta Kasap YouTube ve Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Hayırlı Ramazanlar. Umarım iftar sofralarınızda bu tarifi yaparsınız ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.